Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından Irak'ın kuzeyindeki terör hedeflerine yönelik olarak gerçekleştirilen Pençe Kilit Operasyonunda Zonguldaklı sözleşmeli uzman er Doğukan Korkmaz şehit düştü.
Zafer hepsi o değil mi?
Korkmaz'ın şehit haberi sabah saatlerinde Zonguldak'ın Ereğli ilçesine bağlı Ömerli mahallesinde yaşayan baba Sinan ile anne Şerife Korkmaz'a verildi. Şehidin anne ve babası acı haberi aldığında gözyaşlarını tutamadı. Karadeniz Ereğli Kaymakamı Mehmet Yapıcı ve askeri görevliler şehit babasını teselli etmeye çalıştı.
Yani çok istekliydi. Ben inanamadım yani. Şu, şu an bile hayal gibi geliyor bana şu an şu anda.
Sinan ve Şerife Korkmaz çiftinin iki oğlundan biri olan Doğukan Korkmaz'ın ağabeyi Hasan Korkmaz'ın maden işçisi olduğu öğrenilirken akrabalarından halen dokuz kişinin de askerlik görevi yaptığı ifade edildi. Şehit haberi sonrası Korkmaz'ın evinin etrafı Türk bayrakları ile donatıldı.